Mersin'deki Morca mağarasında araştırma yaparken tam bin kırk metre derinlikte mide kanaması geçiren işte Amerikalı dağcı Mark Dickey efendim. Dickey'i kurtarma çalışmasında mutlu sona ulaşıldı Allah'tan. Dickey çalışmaların dokuzuncu gününde o mağaradan çıkarılarak hastaneye kaldırıldı ve kendisini kurtaran ekiplere teşekkür eden Amerikalı dağcının ağzından çıkan ilk sözcük de çok ilginçti ve Türkçeydi efendim.
Mide kanaması geçirince yerin bin kırk metre altında tedaviye başlandı. Mağara çıkışına sedye ile adım adım taşındı. Amerikalı dağcı rahatsızlandığı mağaradan dokuz gün sonra çıkarılabildi. İlk sözü ise selam oldu.
Salam.
Selam. Yeniden yukarıda olmak harika.
I have been told that I should make a very brief speech. I'm not prepared for that.
Beklenene kıyasla çok uzun süre yer altında kaldım. Beklenmedik bir sağlık sorunuyla.
It is amazing to be above ground again.
kırk yaşındaki bilim adamı Mark Dickey, üç Eylül'de araştırma yapmak için diğer bilim adamlarıyla birlikte Morca mağarasına indi. Ancak mide kanaması geçirdiği ihbarı üzerine AFAD, UMKE, jandarma ve Macar kurtarma ekibi seferber oldu.
The only feeling that I think I have is this, this curve of will I live?
Hissettiğim tek şey gerçekten yaşar mıyım? Ölmem bir sorun değil. Biraz kanım var ama enfeksiyon gibi diye düşünürken sonra kusmaya başladım.
Um, like literally it went through my head. Like I was thinking, this is a bell curve.
Ve kan yaşayabileceğimi düşündüğümden fazlaydı.
Um, like seriously, it's like I'm, I'm insane that way. Um, it's like, this isn't that serious.
Sonra da kan kusmaya devam ettim.
I'm not gonna die. This is okay. Like I've got
bin kırk metre derinlikte ona ulaşan ekipler ilaç tedavisi ve kan nakline başladı. Bir süre sonra doktorlar sedyeyle taşınabileceğine karar verince tahliye çalışmasına başlandı. Kurtarma çalışması için bölgeye sekiz ülkeden yüz doksan altı personel gönderildi. Dickey ilk olarak yedi yüz metre derinlikte oluşturulan kamp alanına götürüldü. Burada biraz da olsa dinlenmesi sağlandı. Ardından da sırayla diğer kamp alanlarına taşındı.
Doktor içeride hala bir şeyler düzenliyor ve Mark'a sürekli ne yapması ne yapmaması gerektiği konusunda uyarılarda bulunuyor.
Bilim adamı yedi ayrı bölüme ayrılan mağarada sedye ile adım adım taşındı. Kurtarma çalışmalarının dokuzuncu gününde mutlu sona nihayet ulaşıldı. Gece yarısı mağaradan halatla çekilerek çıkarılan Dickey kendisi için seferber olan tüm ekiplere teşekkür etti.
Um, I gotta tell you, I don't know what to say.
Türk hükümetinin desteği hayatımı kurtardı.
This is, this is overwhelming. What can you say? Saved my life.
Ayrıca Macar Mağara Kurtarma Servisine de teşekkür etmek istiyorum.
Um, I also wanna quickly thank, uh, Hungarian Cave Rescue Service.
Onlar ilk aradığım kişilerdi. Türk hükümetinin desteğiyle hemen yanıt verdiler.
Um, they're the ones that I reached out to first, and they responded immediately, um, like with the support of the Turkish government again.
Yaklaşık sekiz saat oradaydılar ve ikinci kez hayatımı kurtardılar.
Um, it's been one hell of a crazy, crazy adventure, um, but I'm on the surface safely.
İnanılmaz, inanılmaz bir macera oldu. Ama güvenli bir şekilde yüzeye çıktım.
I'm still alive.
Hala hayattayım. Bu bir ilk.
Uh, European Cave Rescue Association, overwhelmed.
Bu gerçekten çok etkileyici.
Bilim adamı bölgede bekletilen sağlık ekipleri tarafından muayene edildi. Ardından da helikopterle Mersin Şehir Hastanesi'ne götürüldü.